Kul padişahsız olmaz. Padişah kulsuz değil. Padişahı kim bildi? Kul etmese yort savul. Sultan daima sultan. Kul daima kul idi. O kadim padişahtı. Usul içinde usul. Tanrı kadim, kul kadim. Ayrılmadım bir adım. Gör kul kim, Tanrı kimdir? Anla ey sahip kabul. Bize birlik sarayın, doğru beşaret ayın. Kogul benliği ya kul. Gör şimdi gizli seyri, seyir içindeki sırrı. Kul bilmez bu tedbiri. Kime değdi bu nüzul? Ait ait kamusun. Ne kanü, ne madensin. Sureti pür manisin. Padişahı sende bul. Gel şimdi hicabını aç. Senden ayrıl, sana kaç. Sen de bulasın miraç. Sana gelir cümle yol. Neye vardın ey akil? Bir ağızdan cümle dili. Cüz'iyatı müselsil. Haber verir aklı kül. Yunus, bak neredesin? Ne yerde, ne göktesin. Bekle edep perdesin. Gel şimdi. Gel, tapu kıl.